Merhaba arkadaşlar, Düşler Atölyesi kanalına hoş geldiniz. Çoğu insan rüyaların bir anlam ifade ettiğini düşünür. Bazı rüyalar bilinçaltımızdaki ufak tefek sahnelerden meydana gelir. Fakat gördüğümüz bazı rüyaların da bir hikmeti vardır. Bugün sizlere ünlülerin gerçekleşen rüyalarından bahsedeceğiz. Lütfen kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın. Atatürk annesinin ölümünü rüyasında gördü. Atatürk bir sabah yatağından endişe içinde kalktı. Bir rüya görmüştü ve bu rüya canını çok sıkmıştı. Atatürk bu rüyayı şöyle nakletmiştir. Arazide dolaşıyoruz. Her taraf yemyeşil, çayır çimen. Birdenbire bir sel geliyor, annemi alıp götürüyor. Bu rüyadan sonra akabinde acı haber kısa bir süre sonra yaveri Salih'in yolladığı şifreli telgraf ile gelir. Atatürk telgrafın şifreli olduğunu görünce hemen annem öldü değil mi der. Salih Bozok'un intihar edeceğini rüyasında görmüştü Atatürk. Salih Bozok Atatürk'ün yaverliğini yapmıştı. Atatürk sağlığında onunla ilgili gördüğü rüyasını Salih Bozok'a anlatmıştı. Büyük bir otelin salonunda oturuyormuşuz. Yanımda sen de varmışsın. Salonun bir köşesinde bilardo masası varmış. Masanın başında arkası bize dönük olan bir zat duruyor. Tam bu sırada odanın kapısı açıldı ve iri yarı otuz kadar adam içeri girdiler. Bunlardan biri eline bilardo masasından bir ıstaka alarak masanın önünde oturan benim teşhis edemediğim zatın omzuna bütün kuvvetiyle indirmeye başladı. Omzuna vurulan zat ayağa kalkarak kendini müdafaa etmekte ve bana niye vuruyorsun diye hiddetle haykırmaktayken Salih bana göz ucuyla ne yapmak lazım gibisinden baktın. Ben sana sakın kıpırdama manasına gelen bir işaretle sükunete davet ettim. Bu sırada eli ıstakalı adam bize doğru yaklaşarak karşımızda tehditkar bir vaziyet aldı. Bu sefer Salih sen yine müdahale etmek istedin. Ben sana sus işareti verdikten sonra o azılı adama dönerek sen kimsin, ne istiyorsun diye sordum. Adam bu suale cevap vereceği yerde cebinden bir tabanca çıkartarak iki kurşun sıktı. Biri bana, öteki sana. Sonra adam bize kalkın dans edelim emrini verdi. İkimiz de kalkıp onun huzurunda dans ettik. Bilindiği gibi Atatürk'ün ölümünden sonra Salih Bozok tabancasıyla intihar etmiş ancak kurtarılmıştır. Atatürk'ün gördüğü son rüya da şudur. yirmi altı Eylül bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde Atatürk rahatsızlığı ile ilgili olarak ilk defa hafif bir koma atlatmıştı.
Profesör Doktor Afet İnan olayı şöyle anlatıyor. O geceyi rahatsız geçirdi. İlk komayı o zaman atlatmıştı. Ertesi sabahki açıklamasında demek ölüm böyle olacak diyerek uzun bir rüya gördüğünü anlattı. Salih'e söyle, ikimiz de kuyuya düştük. Fakat o kurtuldu dedi. Atatürk'ün burada kuyuya düşme sembolü ile gördüğü rüya vizyonu, kendisinin de söylediği gibi ölümün habercisiydi. Salih Bozok'un kuyudan kurtulması ise Atatürk'ün vefat ettiği gün buna çok üzülen Salih Bozok'un intihar etmesi sonucu kurtulmasını simgeliyordu. Bu Atatürk'ün gerçekleşen son rüyasıydı.